Severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün UFO Tycoon oynuyoruz ve şu olduğum yere bakın. İnanılmaz durmuyor mu? Hemen şuradan bir tane dropper aldık. Şuna bak. Bir saniye, buradan ne geliyor? Research Update diyor, 35 dolar. Hemen bunu da alalım. Tamam, bir şey. Aa, bir saniye, bir şey mi düşüyor buradan buraya? Aha bak, bir şey düştüğü anda para mı geliyor? Peki 7 dolarım var hala. Hala 7 dolarım artmıyor. O dolar artmıyor hocam. Bu ne? Aa, şu an bir şey mi araştırıyorum? Şu an burada duruyorum ama. Sadece oturmam için mi yapılmış burası? Ne kadar saçma. Şuradan ha, upgrade için 7 dolar istiyor. Aa, her bir buradan düştüğünde 1 dolar artıyormuş. Ben de orası sandım. Tamam, şu an 7 dolara dropper speed upgrade'i arttıralım ve daha hızlı düşecek. 1 dolar 1 dolar vermesi iyi. Ben burada durdukça bir şey kazanıyor muyum acaba? Bir ona bakayım. Bu arada durdukça bu arada <laughs> hiçbir şey kazanmıyoruz. O yüzden şuradan computer hemen gideyim. Hepsi 7 dolar ya, çok garip. Bunlar ha bakın, bunlar bunun hızını artıyor. Şimdi ikili ikili mi atıyor? Bakayım şöyle bir. Daha hızlı atacağını düşünüyorum. Şimdi ne diyor? 12 dolara ikinci dropper'ı al diyor. Hemen ikinci dropper'ı alalım, şöyle gidelim. Şuraya baksanıza mesela, şu ilerideki adam inanılmaz şeyler yapmış. İnanılmaz fazla büyütmüş. Tabii tek seçenek var, onda o bir tık kötü olmuş. Yani mesela şu an para birikti, bir tek bunu alabilirim. Onun dışında keşke alsaydım. Burada başka bir şeyler var mı? Yok. Bu arada videoya geçmeden önce bir video beğenip bir abone olup, yani videoya geçtik artık. Nasıl bir cümle kurdum ama <laughs> bir video abone olursa çok sevinirim. %90 abone olmuyor. Bir abone, bir abone. Bakın şu her abone olduğunda şu sağdaki agzol gibi oluyorum. O yüzden bir abone olursanız çok sevinirim. Hemen şöyle 24. Yalnız hızlı, daha hızlı geliyor. Şu ağacı değil, bir tane daha duvar mı alsam? Neyse, ağaç yakınımda. Hemen ağacı şöyle alalım. Bunun bir sesi yok. Niye sesi yok? Şöyle bir bakayım. Allah Allah, gerçekten ses koymamışlar bu arada. Ya şu an yürüme sesini duyuyorum. Evet, ses koymamışlar. Şöyle hemen 20 dolara ikinci duvarı da aldık. İkinci duvar, ha şurası ikinci duvar. Güzel. Şimdi böyle böyle yavaş yavaş artıyoruz. Şu ne? Golden Dropper 249 dropper. Aman hocam, aman hocam. Müzik 10 diyor ama ses yok ki. Bu nasıl iş? <laughs> Sesi açtım ama ses yok. Neyse tamam. Şimdi üçüncü duvarı da alalım. Zaten başka bir şey alamıyoruz şu an. Şöyle alalım bakalım ne oldu? Dördüncü duvar 25 dolar. Bu böyle böyle var ya. O bize kilitliyor yavaş yavaş. Ben söyleyeyim hadi bir tane de 15, 16 dolarla. Oy, 18 oldu. 18 oldu, beklemiyordum. Dördüncü duvarımızı da alıyoruz. İnanılmaz bir üst. UFO Tycoon'da daha UFO görmedik. Ama göreceğimizi umuyorum. Aha, ikinci bilgisayarı 25 dolara şuradan alacağız. Biraz bekleyelim, 25 dolar olur. Ve 28 dolarımız oldu. Hemen şöyle ikinci bilgisayarı alalım. İkinci bilgisayarı aldık. Ya bunlar herhalde tahminimce şu düşme hızını arttırıyor diye düşünüyorum yani, umarım. Umarım, bakayım şöyle bir. 12, 13. Aa, multiplayer oynarsam bir X'ten mı veriyorsun? Ha bak, bu iyiymiş. Dropper upgrade alacağım çünkü yani çok yavaş arttırıyoruz. 45'e ama bir anlamı yok. O yüzden hemen şöyle hatta oldu sayalım, hadi hadi ol tamam. 30 dolara bir dropper upgrade daha aldık. Ve artık aa, oha, sarıya dönüşüyor. Oha, yalnız paranın artışı şaka mı? Bakın normal artmıyor artık yani şu da mı mesela sağdakinin yok ama soldakinde var. Şöyle hemen 22 dolar yaptık bile. Şöyle 27 yapıp 30 yaptık. Üçüncü önce bir mini batarya alayım. Bu mini batarya ne işe yarıyor ona bakayım. Hemen şöyle aldık bakalım mini bataryamızı.
Yani <laughs> bunlar elbet bir işe yarıyor ama ne işe yaradığını hiçbir şekilde bilmiyorum. Mega Power Generator bir şey değil mi? Yavaş yavaş çok fazla seçenek sunmaya başladı bize. Bu güzel, bu bayağı güzel oldu. Doğru olduğu için bir tane daha bilgisayar aldım ve buradaki bütün bilgisayarları tamamladım. Şöyle oturabiliyorum buraya, hop. Hop hop hop, tamam. Buraya hızlandırdık. Şurada üst katı açıyoruz. İkinci dropper'ı da upgrade edeceğim bu arada. Yani 55 dolar ama lazım. Çok, yani şu çok hızlı bizim paramızı arttırıyor. Çok iyi oluyor. 61 dolarımız var. Hemen şöyle ikinci dropper'ı da upgrade edelim ve 55 dolara buraya da upgrade ettik. Artık çok çok hızlı para kazanabiliyoruz. Şöyle görmüş olduk. Şimdiden 30 dolara ulaştık bile ya. Çok iyi, inanılmaz iyi. Find button ne? You need 39 dolar diyor. Niçin? Ha, şu stair'i aç diyor. En ucuzu gösteriyor bize. 65, ben şurada Mega Power açacağım. Hemen şöyle gelsin paramız da. Gel gel gel, hadi hadi, evet. Hemen buradan gidip Mega Power Generator'ı alalım. Yani bu herhalde bize para sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Ne sağlıyorsun sen bize? Ne sağlıyorsun sen bize? Ne sağlıyorsun ha? Ne sağlıyorsun? Bize hiçbir şey sağlamıyor ya. Harbiden var ya, dolandırıldım ya. Hiçbir şey sağlamıyor bize. Neyse, hemen şuradan stairs'ı alalım şimdi. Biraz daha hızlı para gelmesi çok işimize yaradı ya. Şöyle hemen ve stairs. Üst katı açtık. Platform. O da platformu alacağız. Şurada upper wall, yani şu üst duvarı tamamen açıyor herhalde diye düşünüyorum. Evet, 78 dolar yaptık. Bir platform alalım hemen. Şöyle bir üst katı açalım. Şuraya bir platform geldi. Burada ne diyor bize? Şöyle. Particle Tank 50 dolar. Yani çok ucuz. Şu an 50 dolar yapmışızdır. 47, ah tamam, 50 oldu. Verir misin paramı? Paramı geri istiyorum ha. 50 dolar yaptık. Şöyle hemen bir yukarı çıkalım yavaştan yavaştan yavaştan. Tamam. Şimdi buradaki Particle Tank alalım. Şu ne? Ha, 1000, aa, 1020 bir şey değil mi? Aslında 1000 şu an bizim gelişmemiz için inanılmaz hızlı olur ya. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok hızlı olur. Evet, 1000 dolar aldım çünkü hızlı, hemen hızlı gelişeceğimizi düşünüyorum ve bir tane de roof aldık. Bu üst kata, şuraya üst katı tamamen tamamladık. Çok güzel oldu. Vending machine alalım şurada. Bir hemen vending machine ne işe yarıyormuş buraya? Aa, use diyor. Ne bu? Çok hızlıyım. Bir şey diyeyim mi? Bir anda hızlandım ha. Çok iyi oldu. Şuradan paramızı alalım. Tamam. Burada bir işimiz kalmadı. Hemen üst kata çıkalım. Mini generator alalım bir tane. Bunu da kullanamıyoruz. Şurada uzun platform diyor. Large, büyük büyük platform diyor ve buraya da aldık. Buy rails dedim. Bir tane daha buy rails dedim. Bu kenarlıkları aldık. Burada bir şey alamıyoruz. Şöyle bir buradaki kenarlıkları da alalım ve yeni platform alacağız. 13 dakikadır <laughs> oynuyormuşum oyunu. Bunu da söylüyor. Teşekkür ederim. Crew floor. Şu an sadece money collector. Artık benim oraya gitmeme gerek kalmadan burada da para topluyorum anladığım kadarıyla. Bakayım şimdi mesela orada benim param birikmiş mi ona bakacağım. Hemen şurada crate alayım.
Bu ne? Bu bir işe yarıyor mu? Bu hiçbir işe yaramıyor, anlamadım. UFO Tycoon diye geldik. UFO çıkmadı. Bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Şimdi gidelim mesela, buradaki parayla aynı mı? Tabii aynı. 37 dolarımız var burada da. 155 speed upgrade alacağım ki çok daha fazla para kazanalım. Bu bizim işimize yarayacağını düşünüyorum. 155 istiyor tabii, daha o kadar paramız yok. Orada 65 diyor. Yani aynı parayı kazanıyoruz. Orada daha hızlı diye. Tamam, 135 oldu. Hadi oğlum. Hadi 20 ol, hadi 20 ol, hadi 20 ol. Ben biraz içecek içeyim ya. Bu içecek bir işe yarıyor mu anlamadım ama. Diye içiyorum. Hiçbir işe yaramıyor bence. Olsun. Şöyle speed upgrade'imizi aldık ve daha hızlı akıyor yani, değil mi? Aynen öyle, baksana direkt 35 dolar olmuş ya. Burada yapacak bir işimiz kalmadı. Aynen öyle, kalmadıysa ben hemen buraya dolu yola çıkalım. Bakalım insanlar ne yapmış? Baksana şuraya, şu üste bak. Şu üste bak, inanılmaz. İnanılmaz üste. Hoverbike! Aa, bir saniye, artık uçabilecek miyiz? Ayda ne diyorsun, artık uçuyoruz galiba. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi hoverbike'ı aldık ve ay ay ay, ne diyorsun? Peki uçabiliyor muyum? Bu ne? Ha, tekrardan can. Bir saniye, uçabiliyor muyum peki? Aa, uçamıyormuş. Uçamıyormuşum. Gidiyorum, düşüyorum. Oha, gezegen oldu bak, ne kadar kırmızı. Aa, öldüm. Boyladık ya. Bolladık ne? Boyladık. Şöyle hız arttırma makinesini hemen kullanalım. Hemen hızlandık bakalım. Çok hızlıyız. Üst tarafa tekrar bir çıkayım. Arttıracağım bir şey var mı ona bakayım. Hiçbir şey yok. Buraya fullledik. Çok hızlı gidiyoruz. 3 dolarımız var. Şurada hemen bir tane yürüyüş yolu alayım ben. Bir tane yürüyüş yolu. Gel bakayım yürüyüş yolu. İniş pedi. Bir saniye. Bir saniyeler oluyor. Tabi bu arada bizim şey için verdi. Yani hızlı gidelim diye hoverbike'ı verdi. Hemen şöyle size tekrardan canlandırayım. Ama o kadar hızlı mı? Yani bence o kadar hızlı değil ve kullanımı da rahat değil. Ne diyor? Mürettebat banyoları mı? Ana, burada duş mu alıyorsunuz da? Burada mürettebatlar duş alıyor, hiç mürettebatım yok. Harbiden yok. Şöyle hemen tık tık. Aa, hemen gidelim, tamam. Ya bir şey kullanım berbat. Yani harbiden kullanımını o kadar kötü yapmışlar ki neyse, çok önemli değil. Şöyle hemen git git. Haydi bakalım. Gidelim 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 gidelim. 300 dolara iniş pedi var. Ya bir şey diyeyim mi ya? Kullanabilene kolay da ya. Bu çok niye bu kadar zor ya? Bir şey diyeyim mi? Gerçekten yani bunu oynayanlarınız varsa yorumlara yazması yazsın. Bu çok zor kullanılıyor ya. Tabii hatta böyle gidersem daha hızlı gideceğimi düşünüyorum. O yüzden böyle gidiyorum. 348 dolarımız var. Orası ne kadar istiyor? Lütfen 350 olma. Tamam, 300 dolara iniş pedi alıyoruz. Hemen şu iniş pedi alalım. UFO! Sonunda 500 dolar UFO'muz olacak yakında. İşte bu. UFO Tycoon dedik, şimdi veriyorsun UFO'yu ya. Bu ne böyle?
Ve sonunda paramız birikti. Hemen hoverboard'a binelim. Hadi bakalım hoverboard. Dünyanın en kötü hoverboard'u. Gel bakayım sen şöyle, tamam. Ve 500 dolara sonunda UFO aldık mı? Aldık. Oha, şuna bak. İnanılmaz. Oha, bir saniye. Sen bu nasıl kullanılıyor? Dur. Kullanım yazıyor. EQ aşağı. Tamam dur. Tamam dur, yukarı çık. Tamam. Şöyle hop. Şimdi kullanımı inanılmaz zor. Kullanımı inanılmaz zor. İnanılmaz zor. Tamam tamam. Buradan iki mücevher verdi. Dur dönme öyle, dur. Dur dönme dönme dönme. Tamam dur. Burada mücevher aldık ama bu mücevherin ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle merhabalar. Allah, aşağı değil yukarı çıkacaktım ben ama. <laughs> İnsanları rahatsız ediyorum şu an yani. Böyle bir şey olamaz. Hadi hadi bakalım yukarı çık çık çık. Tamam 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 tamam. Ay, hadi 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 hadi. İşte bu. E yukarı çıkarıyor, tamam. Hepsi her zaman her seferinde Q'nu yukarı çıkardığını zannediyorum. Tamam. Dönüyor ya, her seferinde dönmesen daha kolay işimizi halledeceğiz ama. Tamam. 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 Tamam, harikasın harikasın harikasın. Harikayım ya. 10 mücevher o. Aa. Ya ben niye uğraşıyorum ki? Zaten burada şey varmış ya, bir şey değil mi? İnanılmaz kolaylaştı bir anda şu an. Çok zekice hazırlanmış. Yani şuna getirdikleri için çok teşekkür ederim. Şöyle ve 16, 14. Şu an bu mücevherle ne yapabilirim? Bir bakalım. Şöyle hemen gidelim geri. Vallahi ne oluyor? Heh tamam. Şimdi buradan hatta geri gidelim. Biraz paramız da birikmiştir. Mücevherle ne yapıyoruz onu bilmiyorum. Mücevherle ne yapacağımıza bakmamız lazım. Şöyle dön. Hop. Ay ay ay. Tamam. Piste inelim. Çıkabilir miyim? Nasıl çıkacağım bilmiyorum. Kaldım burada, dur. Gemiyi çıkar. Gemiyi çıkar dedim. Tamam. Dünyanın en güzel park edişini yaptım buraya. <laughs> O kadar kötü park ettim ki. Ay biraz da paramız birikmiş. 1K olmuş hemen. Şöyle tamam. Bu 16 mücevherle ne yapacağımızı bilmiyorum ama. Öğreniriz. Hemen ağaç alalım. Buraya biraz insancıl bir yere getirelim. Çok iyi. Üçüncü damlalık. Çok iyi oldu bu. İkinci ağacı da alalım. Tamam. Şu an ne lazım? 375'e mürettebat odası. Bir saniye. Bizim için çalışanlar mı geliyor yoksa? Hemen şöyle mürettebat alalım buraya. Mürettebat odası duvarları. Ha burası direkt mürettebat odası şimdi zaten. Dekoratif bitkiler var. 175 kapı var 100 dolara. Ray satın alma. Oha. Ray ne? Ray Malifalitiko 256 Ray satın aldık. Ha Ray ya. Ray diye buraya mı? Yani yuh ya. Ray diye oraya okutuyorlarmış ya. Buranın niye Ray'ı eksik? Yani şurayı sol üstü kapatacak büyük ihtimal. Tamam, burada bakalım. Arada burada yeni şeyler çıkıyor çünkü. Burada bir şey var mı? Burada hala yok. 100, 270 dolarımız oldu ya. Hemen şöyle buraya bir kapı aldım. Oha! Oha, kapının şeyi çok iyi değil mi? Ha 150 dolarımın parçacık tankı falan mı? Oha ne oluyor ya? Şöyle 150 tamam. Bir şey değil mi? Çok iyi ya. Şuna bak, harbiden inanılmaz oluyor ha. Ben çok beğendim. Mücevherleri keşke ne yapacağımızı söylesen oyun. Yani.
Regen ha, UFO. Allah hayır dur. Dur. Ya bir dur, hareket etme bir dur. Ne oluyor, ben basmıyorum tuşa, herhangi bir tuşa, bu ne?